Katıl butonuna tıkladığına göre bu kanala daha fazla destek vermek istiyorsun demektir. Ve bunun için çok teşekkür ederim. Ben de burada sizlere daha fazla içerik sunmaya çalışacağım. Katıl butonunu bilmeyenler için hemen kısaca anlatayım. YouTube artık kanalları maddi olarak destekleyebileceğiniz bir üyelik sistemine geçti ve bu üyelik sisteminde kanallar sizlere destekleriniz karşısında daha fazla, daha derin içerikler sunabiliyor. Kanaldaki içerik üreticilerine birebir ulaşmanıza şans tanıyorlar. Ben de katıl butonu üyelerine, katıl butonuyla bu kanalı destekleyenler için daha fazla içerikler hazırlıyorum ve bu içeriklerimle destekçilerime bir nevi teşekkür etmek istiyorum. Nedir bu içerikler? Bu videonun altına baktığınızda şunu göreceksinizdir. Freshman'dan senior'a kadar üniversitenin dört yılını kapsayan başlıklar oluşturdum. Bu başlıkların altında da sizlere daha fazla neler sunabileceğim yazıyor. Mesela birkaç örnek verebilirsek canlı soru cevap bölümleri, benimle birebir görüşme veya canlı chat kısmından bana sorularınızı aylık olarak sorabilme imkanı bulacaksınız ve bunlar sadece katıl butonu üyelerine özel olacak. Kanalımdaki diğer haftalık video akışı devam edecek ve burada sizlere İngilizce öğrenmeye dair, dil öğrenmeye dair bildiğim her şeyi aktarmaya devam edeceğim. Ancak katıl butonuyla bu kanalı destekleyenlere ben de daha fazla şey sunmak için elimden geleni yapacağım. O zaman bu dört başlığı incelemeni istiyorum öncelikle ve bu kanala daha fazla destek verdiğin için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Videolarda görüşmek üzere. Kendine dikkat et.